Songül. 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 Ana. Yaşam belirtisi. Ben rüyana giren gulyabaniyim. Sadiye MSK'nın şifresini söyle. MSK'nın şifresini söyle.
<clears throat> Meslek.
Evet, MSK.
Şifre.
Evet.
Kitap.
Kitap.
Benim en sevdiğim kitabın arası.
En sevdiğin kitabın ne Songül?
Hayvan.
Hayvan mı?
Hayvan. Çiftlik.
Çiftlikteki hayvanlar mı?
Hayvandaki çiftlik.
Hayvan çiftliği. Hayvan mezar. Hayvan mezar. Vay çakal. Kendime not. MSK'nın şifresi salondaki kanepe minderin altındaki kağıt. Çift password. Zannedersin Barnabas İncil'i. Nasıl kaldıracağız la karıyı?
Ya. <laughs> Çakal seni.
Ne oldu ya?
Ya şifreyi bulacağını sandın değil mi?
Sen oyunculuk mu yapıyordun şimdi?
Ya inandın mı?
İnandım.
Ya işte gerçek oyuncu burada. Senin öyle Rus hizmetçilere falan hiç ihtiyacın yoktu Sadi Payaslı. Şimdi düşündür bakalım sabaha kadar MSK'nın açılımını.
Sen bana şifreyi, davay davay şifreyi verecek mi bana?
Ne davayı lan? <laughs> Bak çıldırtma beni aa.
Tamam versene şifreyi. Bu böyle olmaz. Bu nedir ya? Onu yazmışsın, not, bunu bu kitap yazmışsın. Sen basalım bunu.
Ama merak ediyorsun işte. Merak etme, ben bunun peşinde koşma hoşuma gidiyor.
Tamam ver işte bak el alem bütün Türkiye uğraşıyor bunun için. Yok yaver aradı, kuzenlerini aradı. Yemin ediyorum yani. Siz de bütün Türkiye şu an bunu arıyor. Ben öğretmenler odasında bile sordum.
Ya var bütün kuzenlerini aradım.
Şu an herkes, bak yemin ediyorum telefonun başında bekliyorum. Her an biri arayabilir. MSK nedir? MSK nedir? Olay oldu.
Sadece bir şey söyleyeceğim Allah aşkına. 2 dakika şöyle saçma sapan şeylere odaklanmasan da biraz kelimelere odaklansan belki bulursun.
Yok, çıkmayacak. Sen düşün. Düşün bakalım. Saat kaça kadar düşünecek? Çok merak ediyorum. Çok geç yatma. Okulun var. Düşün ama. Mantıklı düşün. M, S, K. Acaba ne olabilir? Düşün bakalım. İyi geceler.
Gelsin hayat bildiği gibi gelsin. İşimiz bu yaşamak, unuttum. Bildiğimi doğarken umudum ölmeden hatırla.